Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde bu e, veriyi aktarırken e, bazı alanlardan bahsetmemiştim. Onlardan bahsedeceğim şimdi. E, gelelim şöyle bir seçelim ilk önce. Şimdi arkadaşlar sizin böyle bir tablonuz varsa ekledik e, bu şekilde. Şuradaki alanları ekleyebiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte bu alanlara denk gelen sütunları seçerek o şekilde siz e, tablo oluşturarak bu şekilde ekleyebilirsiniz. Burada işte parça kodunuz, revizyon yapıldıysa revizyon numarası, revizyon detayları, işte ürünün ismi, e, işte ilgili parçanın işte kod oluşturduğunuz o kodun tipi, dört tane tipimiz vardı. Kategorileri ilgili parçalar için işte ölçü biriminizi belirtebilirsiniz diyor. Hangi ölçü birimini tutmak istiyorsanız. Burada işte ilgili parçanın deponuzda kaç, nerede durduğunu gösterebilirsiniz. Bin location kısmında hangi rafta durduğunu belirtebilirsiniz. Ayrı ayrı böyle sütunlar açarsanız bu şekilde her biri için, bu alanların her biri için ayrı bir sütun açılması gerekiyor tabii ki. Burada işte adet sayısı, stoktaki adet sayınız neyse o sütunu belirtmeniz gerekiyor. Burası işte minimum e, asgari stok seviyemiz arkadaşlar. Şuradaki alana söylüyor size. Ben size söyleyeyim. Şuradaki adet sayısı minimum asgari stok seviyemiz gösteriyor. E, bu kısım fill doldurma, işte size şu kısmı anlatıyor. Otomatik doldurma. Burası siz alıp satıyorsanız bir parçayı, o parçanın e, şeyi işte satış fiyatını. Buraya da işte siz işte buradaki listede olmayan bir sütun eklediğiniz zaman buraya otomatik olarak o sütunların isimlerini getirtiyor. Onlar seç diyor size mesela işte. Bu şekilde eğer böyle bir sütunu e, şey yaparsanız onlar da nasıl bakıyorduk arkadaşlar. İlgili şeye geldikten sonra şurada custom file kısmında şuraya atıyor mesela. Sütun başlığı, sütunun açıklaması vesaire şeklinde kendisi atıyor. O şekilde siz kendiniz de oluşturabiliyorsunuz bunları tabii ki. Geçen derste de göstermiştim sizlere bunları. Şimdi buraya da yorum satırı arkadaşlar. E, item comments, buraya ilgili parçanın her biri için böyle bir yorum varsa ayrı bir sütun açıyorsunuz. O karşısına yorumlarını yazıp da beraberine getirtebiliyorsunuz. Buraya da ilgili parçanın için işte link diyor. Bu linkte ne de işte dosya falan ekleyebilirsiniz bunlara şu şekilde. Şuradaki link kısmına dosya ekleyip o şekilde onların yollarını belirtmeniz gerekiyor. Hangi sütundaysa onu otomatik olarak atıyor. Tedarikçiyi de biliyorsunuz arkadaşlar, buna tıklayıp o şekilde yapıyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi burada I D kısmından bahsedecektim. I D kısmı siz mesela bu veri tabanı, bu M R P'yi siz bir veri tabanına bağladığınızı varsayıyorum. Yani işte S Q L Server'a, MySQL'e, MariaDB'ye bağlayabiliyorduk arkadaşlar bunları. İşte bağlı olduğundan emin olduktan sonra işte bu e, şuradaki if e, kısmındaki şeyini tıklı olduğundan emin oluyoruz. Buraya otomatik olarak sonra o veri tabanına bağlıysa sizin şeyiniz gelecektir. E, sütunlar gelecek bu şekilde. Oradan çekiyor verileri. Diyor ki işte bu tedarikçinizin diyor işte tablosunun diyor işte I D'sinin sütununu belirle diyor bana. Hangi kaçıncı sütundaysa otomatik olarak buraya size böyle bir veri gelecektir zaten bağladıktan sonra. Nasıl bağlandığını ilerleyen süreçte ben size göstereceğim.
E, name kısmı zaten işte ismi oluyor tedarikçinin ismi, onları belirliyorsunuz. Bu supplier part number ise işte arkadaşlar bildiğiniz gibi şu parça kodunun karşılığı neyse işte şu tedarikçide onu belirtiyor arkadaşlar. Burası işte minimum açılacak sipariş adı da neyse, her sipariş açtığında otomatik olarak bin adet doldursun o tedarikçi için. E, onu belirtiyorsun. Buraya da tedarikçinin fiyat ismi işte e, pardon fiyat fiyatını gösteren bir sütunu ekliyoruz. Şuradaki gibi gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra e, next diyorsunuz. O şekilde geliyor. Bu manufacturer üretici tedarikçi ise mesela onu şey yapıyorsunuz. İşte ekletebiliyorsunuz arkadaşlar. Üretici tedarikçi vesaire diye. Bunlar da aynı yukarıdaki gibi aynı mantıkta gidiyor. Burada sadece ayrı bir de şekilde I D'si de aynı mantıkta gidiyor. İsim de aynı şekilde ayrı mantıkta gidiyor. Bunu da Excel'den atabilirsiniz bu şekilde. Üretici tedarikçi diye mesela işte şurada belirledik ya. Şu M F R diyor şu kısım. Şuradaki belirlediğimiz kısım arkadaşlar. Onları da o şekilde atabilirsiniz diyor. Bu kısımda ona yarıyor. Sonra bunları yaptıktan sonra next dedikten sonra size zaten e, kontrol tablosu açıyor. Geçen dersinde bildiğiniz gibi sonra da import dediğinizde otomatik tüm veriyi arkadaşlar atıyor. Evet arkadaşlar, e, bugünkü dersimizi de bu şekilde bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.